Evet Muazzez. Ne oldu? Karnın doydu. Şimdi oynamaya mı başladın he kızım? He kızım, oynamaya mı başladın sen? Oy oy yerim seni ben. Hadi bir bağır da millet duysun. Hadi kızım bir bağır, bir bağır. Bir bağır. Karnı doydu. Karnı tok. Şimdi oyun oynuyor. Evet, sabah ahırlarını bitirdik. Şimdi inekler görüyorsunuz sırayla Filiz. Hepsi bir boyda. Hep büyükten küçüğe doğru gelmiş. Bu başta Muazzez Hanım, Filiz Hanım, onun yanında Sevtap, onun yanında Gülbahar, en sonda Yıldız Hanım. Hepsi sırada. Hizmetleri yapıldı. Şimdi karınlarını doyuruyor onlar da. Filiz biliyorsunuz 10 bitti, 11'e girdi. Bir kere geldi öğre, boğaya geldi bir kere. Çok küçük diye şey yapmadım. İşte 14-15 aylık olunca inşallah vereceğim. Ama bu annesi gibi öyle yüksek ayaklı olmadı. Niye bilmiyorum. Yani bakımını da güzel yapıyorum. Ama öyle çok yüksek değil yani, artık kime çekti bilmiyorum. <coughs> İşte Sevtap'ı görüyorsunuz. Sevtap'ın doğumuna 20 gün kaldı. 20 gün sonra inşallah doğuracak. Karnı büyük. Yani Muazzez gibi küçük olmayacak danası herhalde. Öyle büyük bir dana yapacak. Bilmiyorum, ben dişi bekliyorum bundan da ama belli olmaz bu. Çünkü bunun huyunu suyunu bilmiyorum. İlk defa doğuracak bende. Evet, Gülbahar Hanım. Yine yük asması gelmiş yine. Memeler çekildi. Sevtap doğurduktan bir ay sonra da bu doğuracak. Ama hiç karın yok artık. Neden bilmiyorum yani. Bakacağız yani. Elimle de muayene ediyorum. Normalde tutmam lazım danayı. Bunda da danayı tutamıyorum. Ama belirtileri yüklü gibi. Evet, Yıldız Hanım iyidir. E kızım, nasılsın benim kızım, nasılsın? İşte şişleri iniyor yavaş yavaş. Ama bunda da bir anormallik var. İğne vurulduk diye herhalde. Daha kaç günlük doğum yani 10 gün olmadı. Bu da boğaya geldi. İğnenin etkisi herhalde. Şimdi Bu Sevtap hakkında konuşalım inşallah. Biliyorsunuz Sevtap, bir dakika ben şöyle ekranı çevireyim. Sevtap biliyorsunuz bir arkadaşımın ahırından gelmişti. Ona biz Gültekin'i vermiştik. Dur kuzum. Arkadaş işte her bütün hayvanları satınca Sevtap'ı bana getirmişti. Bir doğrumdu. Bir doğrum yapmış. Yüklü olup olmadığını bilmiyor idi. Ben hacca gitmeden baktırmıştım veterinere. Veteriner boş demiş. Hatta bir tanesine yük verirken ona da baktırmıştım herhalde. Boş demişti bana. Yük falan yok demişti. Bir şey yok. Ben de hani hacca gidip geleyim, ondan sonra takip ederim. Eğer boğaya gelirse yüke veririm diye. Neyse biz böyle haca gittik. Ben gidince işte komşumun oğlu yaptı ahırları. Artık kendi oğlum Sabahattin de işte yardımcı oluyordu ona. Ben yokken şeye müşteri çıktı. Sevtap'a müşteri çıktı. Adam onu alacak. Dur kızım. Ya ama yapma. Yapma, çok ayıp. Bak çekim yapıyoruz. Bak, çekim yapıyoruz kızım, görüyor musun? Bu Filiz Hanım. Çekim yapıyoruz. Filiz Hanım da bize öp çıkmayacağım onu. Ver, ver, ver kızım, ver. Oh, ver kızım. Müşteri çıktı. Talip olduğunu almak istiyor. Sebahattin de anladı bunu, kurban kesecek bu. Genç hayvan. Adam çok şey yapmış. Çok istekte bulunmuş. Hatta Sebahattin'e fiyatlar da verdi. Ama oğlum dedi ki baba dedi, içim dedi bir acayip oldu dedi. Yani bir garip oldu kalbim dedi. Şey yapmadım, vermedim dedi. Bir şey yok, vermedi, vermedi. Ben hacdan geldim. Hayvanı takip ediyorum. İşte boğaya gelince yük vereceğim diye. Bir günü baktım yerde şey var. Böyle kirlilik var. Dedim herhalde bunun da boğası böyle mi geliyor ne? Çağırdım veterineri. Geldi veteriner sağ olsun. Bir işte muayene eder ki 5,5 aylık yüklü. Yani 5-5,5 aylık yüklü olduğunu söyledi. Ya iyi ki de şey yapmamışız, vermemişiz. İyi ki de Sebahattin vermemiş. Yoksa yüklü hayvan kesilecekti. Allah korusun. Evet, şimdi bunun kızı olursa ismini Mucize koyacağım. Çünkü gerçekten bir mucize. Dur yavrum bak. Bak sana kardeşler geliyor. Bak sen büyük abla oldun artık. Kuzum sen büyük abla oldun. Abla oldun sen ya.
Evet, ismini Mucize koyacağım. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Bugünkü çekimim bu kadar olsun. Ahır çekimim. Hayvanlar iyi, neşeli, güzel, hepsi yiyorlar. Karınlarını doyuruyorlar. Muazzez'i bir dakika onu da anlatayım size. Kalkayım şöyle ayağa da. Kolum ağrıyor böyle. Şimdi hem kamerayı tut hem. Ondan sonra da menajerim diyor ki vay efendim güzel çekim yapamıyorsun. Öyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Yok kameraya bakmıyorsun, gözlerin kayıyor. Yok işte ağzın oynuyor, yok dişin gözüküyor. Bir sürü bir sürü şeyler söylüyor bana. Üzülüyorum yani. Gerçekten üzülüyorum. Evet bakın. Şimdi Muazzez'i tekrar göstereyim. Evet. İneklerimi görüyorsunuz. Tekrar Filiz'inkine baktık. Filiz'in iyidir durumu. Şimdi Muazzez Hanım. Şimdi Muazzez Hanım annesinin yanında bağlı. İki demir ötesinde bağlıydı. Hani memesine uzanamıyor ama böyle kafasını falan uzattığında hayvan da kendini geri çektiği zaman bacaklarına değiyor. İşte temas ediyor annesine. Bu sefer annesi de ne yapıyor? Yok danasını içirecek, bilmem ne yapacak. Memesinde süt tutuyor. Süt tutuyor. Ondan sonra taş gibi oluyor memeler. Fuat yağ sür, Fuat toprak sür, Fuat sirke sür, Fuat yoğurt sür. Uğraş dur Fuat. Hiç umurlarında değil. Onların zevki önemli. Baktım ki böyle olmayacak. Hayvan hasta olacak, daha kötü olacak. Çünkü dana da hepsini içemiyor. O memeler inmiyor. Danayı aldım. <clears throat> Bu başa bağladım. Annesinden ayırdım. Şimdi annesi diğer başta, en başta. Bu burada. Böyle ineklerin altından, banfinin önünden kızına bakıyor, ediyor, bağırıyor. Ama ne bağırma. Sabaha kadar bağırdı. Dedim böyle olmayacak yani. Az daha gece inecektim aşağıya. Ondan sonra dedim ki neyse şimdi inersem her zaman aynısını yapacaklar. Çünkü çok akıllı bunlar ya. Ha, ben böyle bağırıyorum. Fuat gelecek aşağıya mecbur. Onun için şey yapmadım. İnmedim aşağıya. Biraz sabır, biraz sabır. Ondan sonra yine bağırıyor gerçi ama şimdi yiyorlar, içiyorlar. Onun için sessiz. Şimdi yemler falan dursun. Yine başlar. Değil mi kız? Değil mi kızım? Yok, bu bağırmıyor. Bu bağırmıyor. Bu beni görünce bağırıyor. Beni görünce süt zannediyor. İçir beni, içir beni. İçiriyorum da kızımı ya. Evet kıymetli takipçilerim, bugünkü ahır çekimim bu kadar olsun. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere inşallah.